Canlarım günaydın. Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün uzunca bir süredir beklenen spor videomla karşınızdayım. Daha doğrusu spor videomla değil, diyet artı spor rutin videomla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere kısa bir süre önce ben spora başladım, diyete başladım ve 89 kilodan 26 gün sonunda 81 kiloya indim. Yani çok ciddi bir kilo veriş sağladım. Fakat bunu söylediğim zaman insanlar bana genelde şunu söylüyorlar. İşte tamam, çok sağlıksız vermişsin, öyle vermişsin, böyle vermişsin, bu kadar hızlı vermek sağlıklı bir şey değil. Fakat hiçbir şey bilmiyorlar. Bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar çok kilo vermek tabii ki sağlıklı demiyorum. Fakat biz onu sağlıklı hale getirerek vermeye çalıştık bu kiloyu. Şimdi en çok merak edilen şeylerden biriyle başlıyorum. Normalde bugün bu videoyu çekmeyecektim. Kahvaltıyı hazırladım. Abla da daha evi yeni temizlemişti.
Sen hazırladın değil mi?
<laughs> Madem durum bu dedi. Bir dakika, kim hazırladı ya? Kim hazırladı ya?
Ya oğlum sarımsakla soğanın ne olduğunu bilmiyorsun daha. Farklarını bilmiyorsun yani.
Yumurtayı ısıttım, ben soydum, cevizi koydum, tabağı mükemmel sanatsal bir hale getirdim. Şimdi diyeceksiniz ki bana sabah kahvaltıda ne yiyorsun? Ya bu videoda bütün öğünlerimi ve spor rutinimi göreceksiniz. Kahvaltıda yediğim şey şu arkadaşlar. Ekrana da yazıyorum adet olarak. Ya bunu tamamen tadı değişsin diye attım çünkü çok sıkıldım 26 gündür aynı şeyi yemekten. Bacak idmanım var diye sadece iki tanesinin sarısı var.
Ceviz var 50 gram.
Şimdi hocam diyorlar ki bu kadar kısa süre içerisinde böyle bir kilo verilemez.
Ayda bunlar normal. Su attın, ödem attın. Normal. Bundan sonra yavaşlar ama tabii ki. Kas.
Hedef kaç?
Bence şu an fitsin. Gerek yok daha fazla zayıflamana ama senin hedefin 77 olduğu için.
75.
75 çok az olur sana yani.
Tişört giydiğim zaman şurası şöyle düz durmuyordu, göbek çıkıyordu. Ben bundan çok sıkılmıştım. Şu anda geldiğimiz noktada burası düz durmaya başladı. Ama daha da düz durabilir mi? Durabilir yani. Ya öyle bir şey ki yaptıkça yapasın geliyor yani. Evet, iş güç sebebiyle idman atladığım oluyor. Açlığa gerçekten alıştım. Şimdi size en baştan anlatacağım. Şu yemeğimi bitireyim, ondan sonra anlatayım mı? Böyle çok komik oldu mukbang videosu gibi. Yemeğim bitsin, hemen anlatacağım sizlere detayları. Ne yapıyoruz hocam şu an?
Hayatını kolaylaştırıyoruz. 150'şer 150'şer bölüyoruz bozulmasın diye. Buzdolabına atıyoruz. Yiyeceğimiz zaman hop çıkarıyoruz.
Fix tavuk gene. Evet arkadaşlar, şimdi anlatıyorum sizlere. Şimdi ben 90 kiloydum. Aslında 1.80 boyum var. 90 bende böyle çok böyle inanılmaz kilolu duran bir şey değil. Ama bölgesel yağlanmam var benim. Bunun sebebi de şu. Ben kendimi bildim bileli Nutella yiyordum. Sabah yemesem gece yiyordum. Yani gün içinde mutlaka ben Nutella tüketiyordum. Aynı zamanda bende inanılmaz derecede asitli içecek alışkanlığı vardı. Kahvaltıyı kolayla yapardım ben mesela. Kesinlikle böyle çay su falan hak getire. Bazen sabah kalktığımda susamışsam bile kola içerdim. Durum böyle olunca göbek kısmı bende bayağı fazlaydı. Sonra Selim'le bir gün oturuyoruz kafede. Dedi ki ben sana kilo verdiririm. Dedim ki verdiremezsin. Dedi ki verdiririm. Daha önce örnekleri de yaşanmış. İyi dedim, o zaman sen gel. Biz dedim birlikte yaşayalım. Bana geldi, bir aydır falan beraberiz. Kardeşim benim sağ olsun sabah kahvaltımı hazırlıyor. Akşam yemeğimi hazırlıyor.
Tabii, tabii.
Sporumu yaptırıyor.
Hiç işim yok çünkü benim.
<laughs>
Salatalık rendelemeyi bilmiyorsun ya. Yani inanılmaz zor yani.
En çok merak edilen kısma geçiyorum. Burada Selim'le beraber konuşayım ki daha sağlıklı olsun. Arkadaşlar sabah kalktığım zaman 26 gündür falan aynı şeyi yiyorum. Çünkü ben yemek seçen bir insanım. Hani böyle önüme koyan her şeyi yiyemiyorum. Örnek veriyorum mesela Selim bana çoğu zaman yulaf da vermek istiyor. Spor yaptığım dönem, yani idmanı kaçırmadığım dönemlerde. Fakat ben su yulaf karışımını yiyemiyorum. Yani bildiğin ağzımda büyüyor ve eziyete dönüşüyor benim için. Kırma yumurta da bir iki kere denedik. İlkinde çok bir şey hissetmedim ama ikincisinde bildiğin yiyemedim ve çöpe döktüm. Haşlanmış yumurta artı ceviz işte. Kaç tane haşlanmış yumurta yiyorum fix? Ya ortalamayı söyle, bugün fazla yedirdin.
Bilmiyorum. 4.
4 haşlanmış yumurta yiyorum ama sadece 2 tanesi sarı oluyor. Yani ben 7 yumurta da yesem, 5 yumurta da yesem, 10 yumurta da yesem sadece 2 tanesinde sarı oluyor. Diğerleri beyaz oluyor. 50 gram ceviz yiyorum. Sonra aynı zamanda çalıştığı bir kurum var. Çalıştığı kurumla şu an online çalışıyor korona sebebiyle. Saat 5.30 gibi işi bitiyor. 6-6.30 gibi spora giriyoruz. 2 saat sürüyor idmanlarımız genelde. Ben o spor bitene kadar başka hiçbir şey tüketmiyorum. Neden gülüyorsun?
Hayır. Yalan söylüyorsun şu anda.
Ne yalan söylüyorum?
Nasıl tüketmiyorsun? Saat öğlen 2'de kalktığın için bir şey tüketmiyorsun.
Tamam, sonuçta tüketmiyorum. Ben kendi programımı anlatıyorum şu an.
Ama tüketebilirsin yani.
Tamam ya erken kalksam tüketebilirim ama şu an ben kendi programımı anlatıyorum.
Ha. Ya.
Yalan söylemiyorum şimdi, bana yalan söylüyorsun muamelesi yapma videoda.
Yok yani aç bırakıyormuşuz gibi seni.
Yo, şov yapıyorsun.
Sen yok sen yes.
Yo sen şov yapıyorsun. Selim bu arada eski rapçi arkadaşlar.
Ya bunu işte söylemeyeceksin.
Niye?
Bunu söyle, buraya biple.
Hayır, biplemeyeceğim. Eski rapçisi Selim Murat. Ondan sonra ben o spor bitene kadar hiçbir şey yemiyorum. Hiçbir şey. Artık böyle ölüyorum yani. Sporun mesela en sonunda bana kardiyo yaptırıyor 20 dakika falan. Orada ben ölmüş oluyorum.
Oğlum hayır bak.
Ben 89 kilodan 81 kiloya 25 günde indim. Hatta 21 günde indim. Siz de bana nasıl indin diye soruyorsunuz. Ben şu an inme sürecimi anlatıyorum. Tabii ki eksik yaptığım şeyler vardır. Fazla yaptığım şeyler illaki vardır. Ama ben şu an süreci anlatıyorum. Spor bitene kadar hiçbir şey yemiyorum. Spor bittikten sonra da o gün eğer güzel bir spor yaptıysak, program güzelse bana pilavlı tavuk veriyor. Normal pirinç değilmiş. Basmati pirinçli tavuk yiyormuşum. Tavuğu kaç gram yiyorum? Evet, bir sağlık problemimden dolayı bir haftadır spor yapmıyordum.
Salatalık gece yiyorsun.
O yüzden dün salatayı yiyememişim. Özet bu arkadaşlar. Ondan sonra yani o öğünden sonra hiçbir şey yemem yasak. Hiçbir şey yiyemiyorum. Sadece çok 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 acıkırsam iş gereği bazen böyle gece 2'ye 3'e kadar falan oturmam gerekiyor. Sadece salatalık yemem serbest. 3-4 tane. Bildiğiniz salatalık. Yani salata değil, salatalık. Bu arada arkadaşlar bu belki ilerleyen zamanlarda sorulabilir veya bu videonun altında sorulabilir. Hiçbir şekilde takviye kullanmıyorum. Hani protein tozu, yağ yakıcı vesaire hiçbir şey kullanmıyorum. Ha, bu arada bu benim tamamen kendi tercihim. Kullananlara herhangi bir lafım yok. Benim zaten bir problemimden dolayı onları kullanmam da çok sağlıklı değil. O yüzden kullanmıyoruz hiçbir şekilde. Kullanabilir miydik? Kullanabilirdik ama tercih etmiyorum.
Bu şekilde yani buradan şimdi şeye çıkmasın, şunlar kullanıyor bunlar kullanıyor muhabbetine çıkmasın. Ben kullanmıyorum, istemediğim için kullanmıyorum yani. Beslenme programımı çok merak ediyordunuz. Beslenme programım bildiğiniz bu. Yani ben abartmıyorum, 25 gündür sadece tavuk ve tavuk ürünleri yiyorum.
Kanka.
Normalde 150-200 gram arası yiyormuşum akşam tavuğu ama 3 öğün yaptım. Yani erken uyandığım günlerde 300 gram yiyormuşum. Selim patlatmış şarkı be.
Kınayı getir anne.
Hayır, bağırmıyorsun kanka.
Bağırmam abi, niye bağırayım ya?
Kanka bağır ya.
Ya
Hayatınızda görebileceğiniz en komik adam ya. <laughs> Kanka benim anladığım işler değil ki ya.
soktum bir şey. Lan ne yapayım? Tartıyorum amına koyayım ya. Ne?
Evet, şimdi bunların hepsinin ağzını kapattım ben. Selim hiçbir şey yapmadı. Güya kasap olan kendisi. 150 gram arkadaşlar bunların hepsi. Bunları bu şekilde yapma sebebimiz öğün hazırlanacağı zaman zamandan tasarruf etmek. Başka hiçbir olayı yok. Yani isterseniz aldığınız gibi paketinde dursun. Selim bunları alırken ayar falan yaptırıyor. Ne ayar yaptırıyorsun? Bir anlat onları ya. Bak onlar önemli.
Hindistan cevizi yağı kullanıyoruz genelde. Problem yok.
Bunları nasıl hazırlatıyorsun sen alırken marketten?
Kanka sinirlerini aldırıyorum.
Evet.
Birleşmiş yağlarını aldırıyorum. Kuşbaşı kestiriyorum.
Bu arada en önemli kısmı anlatacağım şimdi sizlere. Aslında olayın sihri bu değil. Selim yoğun çalışan bir insan. Ben de yemek yapmayı bilen bir insan değilim. Bak üşengeçlik değil. Yani üşengeçim aynı zamanda ama yemek yapmayı bilen bir insan değilim her şeyin başında. Ya bundan çok daha güzel öğünler tüketerek yine aynı şekilde kilo verebilirsiniz. Yani müthiş şeyler yiyebilirsiniz yani.
Yapıyoruz hafta sonlarını anlat zaten.
Biz sadece cumartesi pazar günleri böyle öğünümüze çok özen gösteriyoruz. Onun dışında fix aynı şeyleri yiyoruz. Çünkü zamanımız yok. Aynaya baktığım zaman bir şeylerin değişmeye başladığını gördüğümde mutlu oluyorum. O yüzden bu arada şimdi merak edenler illaki vardır. O önemli yere geldik. Sizlere bundan bir yıl önce falan çekilmiş bir fotoğrafımı koyacağım şimdi ekrana.
Bir yıl mı?
Evet, o bir yıl önce falan. Yani ben aslında spora başladığımda daha da kötüydüm o fotoğraftan. Bundan 1,5 hafta önce falan, 1,5 hafta olmuştur değil mi o ayna karşısında çekildiğimi? Yani 1-1,5 hafta önce çekildiğim güncel halimi koyacağım. Şu an daha da iyiyim. Ama ben yine de onu koyacağım. Bu sadece şey bu arada arkadaşlar, hani bir aylık değişimim. Yani 3 ay sonra yeni bir video çektiğim zaman tabii ki değişim daha da farklı olacak. Şu an sadece ana odağımız bizim kilo vermek. Zaten omuz sakatlığım yüzünden omuz çalışamıyorum. Çok fazla ağırlığın altına giremiyorum. O yüzden böyle inanılmaz bir vücut değişimi beklemeyin benden ki takviye de yok dediğim gibi. Elimizden geldiğince kilo verip vücudu fit bir hale sokmaya çalışıyoruz. Bu şekilde devam ederek daha da güzel bir hale gelmeyi amaçlıyorum. İki ufak uyamadığım şey var. Onlara da uysam işte böyle idmanlara düzenli gidebilsem falan daha da güzel olacaktım. Fakat olduğu kadar artık. Öyle çok da hırslanacağım bir mevzu yok yani. Selim mesela çok hırslı, hiç kaçırmıyor idmanlarını. Selim'in mesela burada böyle bir vitamin köşesi var. Ben de vitamin tüketiyorum bu arada. Ama vitamin takviyeye dahil olan bir şey değil. Ben normal hayatta kullandığım bir ilacın yan etkilerini azaltmak için vitamin tüketiyorum. Selim spor için vitamin tüketiyor. Kısaca vitamin tüketiyoruz ya. Bir de o kadar garip bir şey ki yani. Şimdi mesela çok az yiyorum ya. Yani mesela geçen bir free gün yaptık. Cheat day yaptık. Yememeye alışmış ki vücudum direkt yan etki gösterdi yani. Selim burada zaten koma yatmaya başladı. Sabah kahvaltıyı hamburgerle yaptık çünkü o gün. Kelle paça içti 2 tane. Allahsız adam. 2 tane kelle paça içti ya. Ama komalık olduk. Yani kısacası zor.
Evet, şu anda dışarı çıkıyorum bir arkadaşımla buluşmak için. Ya sen nesin ya? Ya sen çok iyisin ya. Jantların hariç çok iyisin. Ne yapıyorsun?
Sen neredesin? Siktir git.
Anlat.
Yoruldum.
Ne oldu?
Niye gelmedin?
Nereye?
İdmana.
Çay içiyordum.
Şekerli içseydin.
Espresso da içtim. Oğlum girsene duşa, salak mısın? Niye?
Senin elinde kamera varken ben çırılçıplak soyunur muyum ama?
Neden? Ne duşa?
Sen gidersin buradan dışarı. Eve gidersin, ben yürüyerek gelirim. Ya da sen buradayken ben duşa girmem. Çek oğlum şunu yüzümden ya. Terli terli beni yürütüyorsun ya.
Girsene duşa kardeşim.
Girmiyorum kardeşim.
Oğlum hasta olursun, manyak mısın?
Ya olayım ama.
Kardeşim ben o yüzden burada duşa girmiyorum.
Çırılçıplak. Her yere atar ya fotoğrafımı bu var ya.
Bunun aynı duşa girmem mi?
Ustan mustan bütün herkes de tanıyor burada. Hadi görüşürüz.
Öpüyorum hocam. Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz. Geliyor musun sen? Hadi.
Şimdi eve gideceğiz. Akşam öğününü de göstereceğim sizlere, hazırlanışını, yapılışını falan. Bugün spor yapmadım çünkü bir arkadaşımla buluştum dedim. Eh seni be! Kas kütlesi misin? Sen var ya utanmaz bir şerefsizsin ha. Sana şurada hadi hemen bir klip çekelim.
Tamam.
Yap ya kapella. Ha? Ne oldu? Rapçiliğinden mi utanıyorsun ha? Rapçi olmasaydın binerdim Mercedes Benz'e, değil mi?
Ha.
Ha. Evet. Şimdi akşam yemeğini hazırlamaya başlıyoruz. <laughs> Kabak var, kapya var, biber var, soğan var.
Aha köy biberi. Soğan, aynen soğan.
<laughs> Sarımsak var. Soğan var. Soyacağım. Tavukla birleşecek bunlar. Güzel bir yemek çıkacak ortaya. Öyle değil mi hocam? Gülerek kessene. Bakmadan kesemiyor musun? <laughs> Seninle bir de ateş hattı çekeceğiz. Gözlerim yaşardı. Bu normal mi?
Bizim işimiz bu artık.
<laughs> Efendim sarımsak koktu. Böyle bazı terimlere takılıyor, tamam mı? Mesela gassal var. Bir arada şey vardı. Deli gibi spor yapıyoruz böyle. Ama çok yorulmuştuk ilk zamanlar bir de. Şey diyor. Şu an diyor 500 ton diyor yatak taşımış gibiyim diyor.
Öyle değil oğlum. Bir kamyon mal indir.
<laughs> Bir kamyon mal indirmiş gibiyim şu an diyor. <laughs> Şimdi yemeği hazırlayalım. Yemeği hazırladıktan sonra size yemekleri göstereceğim.
Gassallara çok büyük saygımız var falan dedi.
Gassal linci yemeyelim.
Şu sana gösterdim. Şu bir rendeler misin? Bir yapar mısın bakalım?
Tamam.
Çok odaklanıyorsun. Bu kadar zor bir şey değil ya. Bu kadar odaklanmana gerek yok. Her kestikten sonra tek tek öyle al eline ama, tamam mı? Kabağı bitirdin ya. Kanka <laughs> kabuk yok orada işte, alma daha.
Yemeğim hazır. Bu bugünkü son yemeğim. Saat şu anda 9:25. Zaten son olması mantıklı ama benim 3'e 4'e kadar oturduğumu varsayarsak yani acıkacağım tekrar, fakat bundan başka hiçbir şey yemeyeceğim. En fazla inanılmaz acıkırsam salatalık yiyeceğim. Sonra Selim'le beraber şu spor üzerine böyle tam detaylı, mizah yapmadan konuşalım ve videoyu kapatalım. Aklınızdaki soru işaretleri de gitmiş olsun. Şimdi ben bunu bir yiyeyim müsaadenizle çünkü çok açım. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Benim kilom nasıldı? Sorunum neydi? Nasıl bir tedavi yöntemi izledin? Konuş hemen.
Fast food yani. Başka hiçbir şey değil. Nutella, fast food, kola.
Peki bu sorunu nasıl çözdük?
O kadar yani.
Yemedin, Nutella yemedin. 21 gün yemeyince zaten direncin kırılıyor.
İyi direndin mi peki sence diyete?
Evet, diren idman kaçırıyor ama diyette
Diyete direndim, yemin ederim. Sadece Enes'in mezara gömme videosunda bir tane çokonat yedim.
hı hı.
Onun dışında hiçbir şekilde bozmadım diyete.
O da iyi olmuştur. Vücudunu şaşırtmıştır.
Bu diyette peki şey mi bu? Önemli bir şey mi ishal olmak?
Ya ishal oluyorsan işler yolunda gidiyordur yani. Ama tabii sürekli değil.
Peki şimdi bundan sonraki süreç nasıl olacak?
Spor yapman lazım.
Ama şu yağın da gitmesini istiyorum ben.
İdman. İşte idman yapman lazım. Kilo ile alakalı bir sorunun yok bence şu anda ama sen kafaya taktın.
Peki bir şey soracağım. Şimdi illaki soranlar olacak. Evet, kafaya taktım ben. Bu yağın da gitmesini istiyorum. İlla soranlar olacak. Mesela herkesin sen de hak verirsin ki salona yazılacak bütçesi yok. Hadi diyeti bir şekilde yaparlar. Zaten hani tabii her türlü insan var ama hani tavuk bir şekilde alınır belki.
Hı hı. Abi
Hani yumurta bir şekilde alınır ama spor salonuna herkes yazılamıyor. Bunu evde halletmenin bir yöntemi var mı?
kanka yani götlerini kaldırsınlar yeter yani. Hareket etseler yeterli.
Peki bunun dışında hani bizim yaptığımız sabah bahsettiğimiz muhabbete dönersek hani ben şey demiştim.
Düzenlemek lazım.
Biz üşendiğimiz için böyle bir öğün hazırlıyoruz. Mesela başka ne yiyebilirler?
Hı hı.
Ya belki izleyen kişi çok zengin bir kişi.
Bir sürü şey yiyebilirsin. Aklına gelen bütün yeşil sebzeleri yiyebilirsin. Hangisi geliyorsa.
Öğünlerde. Tavuk dışında
Evet. Et yiyebilirsin, balık yiyebilirsin.
et derken ama antrikot yemiyoruz mesela.
Ya antrikot yemiyorsun çünkü buzlukta çıkarıp erimesini bekleyemeyiz onun. Sonra onu keseceksin 150-150 dünya iş.
Yüzüne hıçkırıyordum az kalsın az önce. Bu arada laf arasında bir şey söyleyeyim.
Avokado, her şeyi yiyebilirler yani.
Şimdi diyecekler ki bu adam kim bunları anlatıyor? Senin buraya bir before after'ını koyuyorum ekrana şu an.
<laughs> Tamam.
Selim'in before after'ını görüyorsunuz arkadaşlar ekranda şu an. Bu adam böyleyken böyle oldu. Sonra tekrardan şişti korona döneminde.
Hı hı.
Şimdi tekrardan kilo veriyor. Ama o fotoğraftaki gibi olmayacak bence senin vücudun finalde ya.
Çünkü bu şeyin evet onunla uğraşıyoruz zaten.
Daha şişik bir kas olacaksın yani.
Büyümeye uğraşıyoruz.
Mesela Selim'in böyle bir sistemi var.
Bakalım.
Ben mesela büyümek istemiyorum. Zaten büyüyemem de.
Hı hı.
Ben büyümek istemiyorum. Ben mesela incelmek istiyorum ama kaslı demeyeyim de yağsız bir incelme istiyorum ben.
Hı hı. Seninkisi daha kolay.
O kadar kaslanamayacağım ben çünkü omuz çalışamıyorum. O kadar sık idman yapmıyorum ve arada benim hani mesela çok ciddi bir yaşam gerektiriyor. Ben o kadar ciddi bir yaşama sahip değilim.
Hı
Uyuma uyanma saatleri ve öğün kaçırmama muhabbeti olarak.
hı.
Ya ona yakın bir şey olsa
Ama çok iradelisin yani. Diyette müthişsin bence. Diyette müthişsin.
ilk defa övdün lan beni.
Ben o kadar açlığa dayanamam mesela asla.
Bir aydır bende <clears throat> genelde hep geçirmeyi tercih eder, bu sefer övüyor.
Yok ama öyle hiç bozmadın diyeti var yani. Bayağı aç kaldığın zamanlar oldu dışarıda falan hiç bozmadın <laughs> yani.
Yani kafeye gidiyorum mesela. Hami diye bir kardeşim var, ondan da Allah razı olsun.
Ona da buradan selam.
Salatalık alır mısın bana dedim ya geçen. Verdim arabanın anahtarını.
Salatalık alıyor. Nasıl alıyor? Bir kilo. <laughs> Ya bırak.
Bir kilo alıyor da ben 3 tane yiyorum içinden. Salatalık serbest mi mesela?
Full istediğin saatte.
Gece mesela adam acıktı öğününden sonra.
Yani bütün yeşilliklerden yiyebilir.
Marul da mı yiyebilir?
Ya abi şimdi şöyle bak.
Ya bu gerçi bu arada kilodan kiloya değişir, onu belirt istersen.
Şimdi şöyle senin abi sağlık problemi olanlar profesyonel insanlara danışsınlar zaten.
Selim bu arada hoca değil he.
Profesyonel insanlarla çalışsınlar yani. Ben hep onu söylüyorum. Ben biliyorum işi ama çok kafayı kırdığım için biliyorum. Çok bu yollardan geçtiğim için biliyorum ama yani eğer bir günde kilona göre senin 120 gram protein alman gerekiyorsa bunu istediğin saat gece 5'te de yiyebilirsin. Ama 120'yi geçtikten sonra kısıtlı. Yesen de spor yaptığın için çok da bir kötü bir etkisi olmaz. Önemli olan spora gideceksin, salona gideceksin.
Peki bir şey soracağım. Buna bir özet nokta olsun diye soruyorum sadece, çok ciddi. Biz 26 gündür Sabah kalktığımızda ne yiyoruz?
Aynen. Aynen.
Ama kalem kalem. Atıyorum 5 yumurta, 150 tavuk.
Ya şimdi şeyine göre değişiyor.
150 ceviz, 50 hurma. Uygulayabiliyorsak izleyen insanlar da 26 gün aynı şeyi uygulayabilirler ki aralarında ben inanıyorum uygulayacaklar var. O yüzden net bir şey söyle. Sabah kalktığınızda şunu yiyin de, akşam şunu yiyin de.
Kanka insanlar bunu senelerce uyguluyor. Ben ilk yaptığımda 7 ay uyguladım hiç sıfır fire. Bu şimdi yine bir obezdim yani. Yine bir 30 kilo verdim. Gözümün önünde verdim zaten. Hiç bozdun mu diyetimi?
Yok.
Yani 3 aydır net gidiyorum yani ben hiç bozmadan. Kendilerine göre bir program alsınlar. Profesyonel bir insandan.
Ama öyle olmuyor ki ya. Ben mesela gittim buradan hiçbir diyetisyene lafım yok bu arada.
Hı hı.
Ya diyetisyenlerin diyet takvimiyle bizim seninle yaptığımız takvim çok farklı kanka. Mesela bana bir kibrit kutusu kadar peynir yazılıyordu.
Kanka sen şimdi
Sen süt ürünlerini direkt yasakladın.
evet biz ne yaptık? Şimdi senin hedefine göre mesela büyük kas grubu çalıştırıyorsak 6-7 yumurtaya kadar çıktık. İdman yapmayacaksan o gün 3'e kadar düştük. Yani gün bir gün değişiyor. O yüzden kesinlikle profesyonel yardım almaları lazım.
Tamam, biz ne uyguladık o zaman onu anlat ya.
Ha, ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Büyük kas grubu çalıştırıyorsan yüksek protein, yüksek 7, 6-7 yumurta, yüksek yağ, 2 tane sarı. Küçük kas grubu çalıştırıyorsan veya idman yapmayacaksan 2'ye 3'e kadar düştük. Ama her zaman 2 sarı yedik. Ondaki çünkü amino asitler, protein parçası falan büyük güzel yani.
Öğlen öğünüm zaten yok. Benim öğlen yapıyorum kahvaltıyı.
Ha, 50 gram ceviz aldık sabah sağlıklı yağ.
Akşam. Bir de bir kere sadece hurma yedirdim bana.
Hurma yedirdim çünkü hurmanın kilosu 120 lira.
<laughs>
Ve ben kendime anca... Çünkü sen yulaf yemiyorsun.
Akşam akşam.
Akşam normalde günde 350-400 gram tavuk yiyebilirsin çok rahat. Hatta yarım kiloya kadar çıkabilir. Çünkü sen protein tozu falan da kullanmıyorsun. O yüzden tek öğünde 220, 230, 240 büyük kas grubuysa 300 grama kadar çıkıyoruz.
Yanıma.
İstediğin yeşillik. Pilav, bacak ve sırt çalışıyorsan pilav veriyoruz. Zaten diğer kas gruplarına çok ekstra böyle ağır girmediğin için gerek yok yani. Zaten amacın da zayıflamak olduğu için
Bana uygulattığı formül sayesinde verdim. Peki şey diyenler var, onlara bir cevabım var mı? Hani bir ayda 8 kilo çok fazla falan.
fazla ama ilk bir ayda değil.
Yani şu an sıkıntılı bir şey yapmadım değil mi ben?
Hayır tabii ki canım. Hayvan gibi yiyorsun yani. Sabah 7 yumurtayla sıkıntılı şey iş mi olur yani? Sen hayatında 7 yumurta yedin mi sabah?
Sence inceldim mi peki?
<clears throat> Kanka koy fotoğrafı bakalım inceldin mi incelmedin mi? Bir de yani adam gibi de idman yapmadın. Ama diyetini süper yaptın.
Ama hayatım boyunca hep öyleydi benim. Ben yani günde iki şişe su falan içiyorum, o kadar.
Yani ben 5-6 litre su içmen gerekiyor günde ama yani maksimum tabii bu ama 1 litreyi zor içiyorsun <laughs> ama
<laughs> Elma sirkeli su içtim ya.
Su içti. Aynen.
10 dakikada bir tuvalete çıkıyordum ya.
Aynen. Ama karaciğerin temizlendi. Bak yüzün tertemiz oldu.
Ya 3000, 3000, 4000 TL falan yemek parası harcıyordum.
Dışa
Çünkü bekarım. Yemek yapmayı bilmiyorum.
yeteneksizsin.
Ve İstanbul şartlarında zaten nereden yerseniz yiyin 3000 4000 TL gider yemeğe.
Abi 50 TL'nin altında 50 TL'ye de 50 TL'ye de güzel bir yemek de yiyemezsin artık.
Hayır, kahvaltı, öğlen, akşam ben. Bir de gece yiyordum ben. Ya günde 4 öğün yiyordum ben.
Aynen.
Ve 50 TL'nin çok üstünde ödüyordum ben hesap olarak.
Aynen. Biz mesela şu an sen diyorsun ya bütçe falan filan.
Bu arada 3-4 dedim, belki de 5-6 bile gidiyor olabilir yani.
Ha sen bütçe falan diyorsun ya şimdi biz 300 lira harcıyoruz. 2 haftadır eve bir şey alıyor muyuz?
Almıyoruz. Arada bir diş macunu geldi.
Almıyoruz. Ya diş macunu ben fırçalamıyorum.
<laughs> Yemek yaptığın için para harcamıyoruz. Yoksa diyet normal bir beslenmeden daha pahalıya gelen bir şey. Ya çünkü mesela balık yedik geçen gün 120 lira.
Evet ama sen 120 lira verdin. Ben 2 hafta somon yedim burada. Mesela çok ucuza almıştım.
Ama bak işte yemek yaptın sen. Dışarıdan diyet yapıyor olsam da o paralar çıkar cebimden. Onu demek istiyorum. Evet, kısaca bu şekilde. 13 dakikadır konuşuyoruz. Sıkıldılar. Merak ettiğiniz her şeye cevap bulduğunuzu düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aynı zamanda şu an ekranda çıkan Instagram hesabımla Selim'in Instagram hesabını takip etmeyi de unutmayın. Selim'e bu arada konuyla alakalı soru sormak isterseniz yazabilirsiniz. Cevap vereceğini düşünüyorum.
Kanka ben hocam hoca değilim. Online insanlar sağlıklarına baksınlar.
Hayır tamam o zaman yani hayır belki bir şeyler yani şunu yememde bir sakınca var mı?
Gitsinler profesyonel insanlarla çalışsınlar.
Selim yani kimseye program vermez. Tabii ki profesyonel insanlarla çalışmanız gerekir.
İnsanlarla çalışın. Ben sadece işi bildiğim için, sen de benim arkadaşım olduğun için yardımcı oluyorum. İşe de yarıyor.
Çok teşekkür ederim.
İnsanlara da yardımcı olmak isterim ama profesyonellerle çalışsınlar.
Sizce incelmiş miyim? Evet, kısaca bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Umarım aklınızdaki bütün soru işaretleri gitmiştir. Aynı zamanda asıl spor videosu bu değil arkadaşlar. Bunu özellikle vurguluyorum. Bu sadece merak edenler için beslenme programımı ve aşağı yukarı yaşadığımız hayatı, şu an 25 gündür yaşadığımız hayatı anlattığım bir video oldu. Motivasyon videosu tadında hazırlayacağım spor videosu vücudum biraz daha oturduktan sonra gelecek. Çünkü henüz hani böyle şöyle oldum böyle oldum diyebileceğim bir şey yok. Sadece kilo verdim şu an. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Teşekkür ederim. Bay bay. Zayıflamış mıyım?